Şöyle, okey. Hatta YouTube'daki arkadaşlarımız için de güzel bir giriş yapalım.
Şimdi yatırım yapacağız dedik.
Giriş yapayım ondan sonra.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Bir dakika ya. <laughs> Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle birlikte şu anda Twitch yayınımızdayız. E, bugün sizlerle Bullish Engulf ve e, Bearish Engulf yapılarının ne olduğunu ve nasıl çalıştığından bahsedeceğiz. E, bu konu hakkında birazdan e, Trader Coinotag'ın Trader Analisti e, Mücahit Bey e, açıklamasını yapacak. Mücahit sendeyiz. <laughs>
<laughs> Tabii. Şimdi yatırım yapacağız dedik.
Evet.
Yatırımcıyız dedik. Okey. Ee, şimdi yatırım yapmamız için alım ve satım seviyelerini belirlememiz gerekiyor.
Evet.
Hani ben e, yatırım yapmaya karar verip yarın sabah uyanıp yatırım yapmıyorum direkt.
Hı hı.
Yatırım yapmaya karar veriyorum ve belirlediğim alım seviyesinin gelmesini bekliyorum. Bu alım seviyelerini neye göre belirliyoruz dedik?
Evet.
İki mum yapısına, bullish engulfing ve bearish engulfing mum yapısına göre karar veriyorum dedim.
Evet.
Ee, yüksek zaman dilimindeki tabii. Ee, şimdi önümüzdeki örnek L R C U S D T beş günlük grafiği. Şimdi arkadaşlar bakın az önce ne dedim mesela? üç günlük, dört günlük, beş günlük, bir haftalık bütün zaman dilimlerinde gezmemiz gerekiyor. yirmi günlük grafiğe bile bakmamız gerekiyor. Şimdi çok sert bir yükseliş gelmiş. Ciddi bir anlamda yükselmiş parite. Ee, yani incelediğimde neyi görüyorum?
yüzde yetmiş beş yüksel.
Ee, engulf bir yapı görüyorum. Tam istediğim e, bullish engulfing yapı görüyorum.
Engulf'ı fareyle de gösterelim bence. Evet.
Tam şu, e, şu kırmızı mumu çok ciddi anlamda yutan bir yeşil mum.
Hı hı. Evet. Bu yani hocam yani bu şekilde olduğu zaman e, e, engulfing bölge, yani bullish engulfing dediğimiz bölge bu şekilde oluyor.
Çok güçlü bir alımın geldiğini gösteriyor. Evet.
Ve daha sonra böyle bir yapı gördüğümüz zaman e, geniş bir paritede, yani beş günlük bir grafik bu. beş günlükte ben böyle bir yapı gördüm. Aa dedim, bak kırmızı mum kırmış ve ardından sert bir yeşil mum görmüş. Ve ben e, bu bölgeyle, şuradaki kırmızı bölgeyle buradaki yeşil bölgesine bir yeşil destek, aslında demand dediğimiz, herkesin demand olarak belirlediği yeşil destek bölgemizi çiziyorum.
Talep bölgesi.
Aynen, talep bölgesi ve daha sonra izlemeye başlıyorum.
Yani burası mesela talep bölgesi dedik. Ee, hani özetlersek burada çok yüksek, çok ciddi bir talep var demek bu.
Evet. Bu şekilde olduğu zaman bullish engulf oluyor ve bullish engulf'ı bu şekilde bulduktan sonra yatırım yapmak için biz o coin'i, şu an L R C coin'i inceliyoruz. Biz o coin'i günlerce izlemeye devam ediyoruz.
Evet.
Daha sonra biz bir sonraki görsele geçelim.
Yani hedef seviyemize iki hafta sonra, bir ay sonra, beş ay sonra, bir yıl sonra gelebilir.
Evet, evet.
O önemli değil. Önemli olan aradığımız yapıyı beklemek.
Ama biz burada yatırımcı olduğumuz için yatırımcı her zaman bekler.
Evet.
O yüzden herhangi bir problemimiz yok. Biz böyle bir yapı gördük. Daha sonra e, sert kırmızı mumdan sonra yükseliş hareketi gelmiş. Bullish engulfing mum diyoruz, yapı diyoruz buna. Daha sonra buradaki yeşil e, talep bölgemizi, yeşil desteğimizi çizdik ve beklemeye başlıyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum.
Şimdi burayı açıklamanı istiyorum. Yaklaşık kırk beş gün sonra, e, gelmiş.
Fiyat geliyor ve bölgeden e, sekiyor e, ve yaklaşık altı yedi x'lik bir hareket yapıyor.
Hı hı.
Şu an e, hani piyasada altı yedi x isteyecek, istemeyecek ben yatırımcı trader tanımıyorum yani.
Evet. <laughs> Katılıyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Şu yüzden soruyorum. Ee, şimdi bir coin az önce belirledik baktığımız zaman. Ve coin belirledikten sonra buraya bir yeşil çizgi attık. Şöyle göster, pardon. Şöyle göstereyim. Buraya bir coin belirledik ve burada yeşil desteğimizi attık. Devam ettik. İnceliyorum.
Ya aradığım yapı neydi?
Aradın mı?
Bullish Engulfing.
Evet.
Şimdi Bullish Engulfing yapı ne dedik?
Aynen öyle.
Kırmızı mumun yanındaki yeşil mumun kırmızı mumu çok ciddi bir şekilde yutması demek dedik.
Aynen öyle. Evet. Hatta bu şekilde net bir şekilde gözüküyor.
Aynen.
Bunları da dediğim gibi mail adresinizi yazarsanız gönderebiliriz. Ee, örnek olması açısından. Böyle bir yapı buldum. Çok güzel. Desteğimi ben demand yani alıcı bölgemi çizdim. Ve orayı takip ediyorum. Bakın arkadaşlar, yaklaşık, e, kırk beş gün sonra o bölgeye tekrar bir test oluyor. Yani dokunuyor. Ve ben o bölgeden alımımı yapıyorum. Çünkü ben buradaki teknik yapıya güveniyorum.
Evet.
Ee, ve alım yaptıktan sonra yaklaşık, e, on üç on beş sent civarından alım yapıyorum. Yaptıktan sonra yaklaşık altmış sentlere kadar üç x'lik bir hareket görüyorum.
Hatta yetmiş cent bile diyebiliriz yani.
yetmiş sentlere kadar bir hareket görüyoruz. Peki hocam şöyle bir şey soracağım. Ben buradaki, e, fitilde alım yaptım.
Evet.
Benim, e, ortalama stop bölgem bu yeşil bölgenin altında mum kapanışıdır. Doğru mu?
Kesinlikle.
Okey.
Çünkü market yapısı bozulmuş olacak.
Hı hı.
Yani aslında zaten grafiğin sol tarafına bakarsak market zaten bir yönde ilerliyor. Sonra e, ki sert yükseliş mumunda bull'a dönüyor.
Hı hı.
E, hani yeşil kutunun altında bir kapanış e, tekrar bear marketi, düşüş marketini aktif edecektir. Bu yüzden stoplamam gerekiyor.
Evet.
İnatlaşmamam gerekiyor.
Hı hı.
E, ben hodl ediyorum demememiz gerekiyor.
Aynen öyle, evet.
Hani gerektiği yerde satmayı, gerektiği yerde de almayı bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani bölgeyi test eden e, mum da e, çoğu insan mesela aa ne oluyoruz diyor.
Hı hı.
Yani satmaya kalkışıyor falan. Halbuki onların sattığı yerden e, sizin almanız gerekiyor.
Evet, katılıyorum. Yani ben az önce, e, dediğim gibi arkadaşlar bölgemi çizdim. Burayı takip etmeye başladım. Ardından kırk beş gün sonra geldi. Ben sabırlı bir insanım hocam. Hiçbir problem yok.
Evet.
Ben yatırımcıyım.
Evet.
kırk beş gün sonra bölgeme gelmiş. Benim artık mermilerimi koyup, e, Binance'ime mermilerimi koyup Binance'ime artık alım yapma vaktim.
Evet. Aynen.
Çünkü ben bu anı kırk beş gündür bekliyorum.
Kesinlikle.
kırk beş gün bekledim. Ardından, e, Buradan beş günlük grafikse mumsa beş on on beş gün sonra.
on beş gün içinde altı x.
on beş gün içerisinde altı x geliyor.
iki haftaya.
Yani, e, bu, bu arada bu kısa şekilde de olmayabilir.
Hani iki haftada gitmiş altı yedi x yapmış ama yani bu e, yine kırk beş gün bekledik.
Yani
kırk beş elli gün, doksan gün sonra da altı yedi x yapmış olabilir. O önemli değil.
evet, evet. Yani burada önemli olan zamana takılmayalım.
Kesinlikle.
Ama şunu bilmemiz gerekiyor. kırk beş gün sonra geldiyse, e, daha sonra da hani bundan, e, üç ay sonra da gelebilir.
Evet.
Önemli olan stratejiye bağlı kalmak.
Ya kesinlikle bekleyeceksin.
Doğru mudur?
Yani strateji, e, bir tane keskin nişancı düşmanın gelmesini nasıl bekliyorsa siz de burada alım seviyenizin, alım bölgenizin gelmesini bekleyeceksiniz.
Hı hı. Aynen öyle.
Başka bir olayı yok.
Evet.
Yani e, bir yatırımcı zaten sabah akşam ekrana bakıp fiyat hareketlerini izlemez. Alım ve satım yerini belirler, stratejisini belirler. Ondan sonra işine gücüne bakar.
Hı hı.
Yani finansal okuryazarlığını arttırır mesela. Arttırdıktan sonra trade etmeye başlar. Bir yandan yatırımcıyken bir yandan da trader olur.
Hı hı. Çok iyi. Peki hocam şunu, e, sormak istiyorum. Ha, bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Chat'te bu konuyla alakalı sorusu olan varsa yazabilir. Hemen tartışalım, ona göre cevaplayalım, daha iyi olur.
Evet.
Şimdi devam ediyorum. Ben kırk beş gün oldu. Ben alımımı yaptım. Artık izlemeye geçtim.
Evet.
Ve böyle bir yapı var. Ve hocam yani A T H yaptığı için ben kar alma bölgelerini belirledim. Yani altı x, e, çıkmış.
Evet.
Ama ben, e, tutmak istiyorum. Projeye güveniyor olabilirim.
Evet.
Bunlar da var tabii ki işin içerisinde.
Ya mesela grafik beş günlük bir grafik.
Hı hı.
Ee, günlük on iki saatlik grafiğe göre e, bakıp market yapısının bozulmasıyla birlikte ben de satış yapabilirim.
Hı hı.
Yani elimde tutmak istiyorum dediniz ya.
A T H yapmış zaten.
Elinde tutarsın.
Evet.
Zaten tüm zamanların en yüksek seviyesine yenilemiş.
Hı hı.
Elinde tutmaya devam edersin. Hani kısa zaman e, dilimlerinde beş günlük grafiğe göre kısa zaman dilimlerinde inceleyip market yapısının bozulmasıyla birlikte satışını yaparsın.
Diğer görsele geçiyorum izninizle.
Tabii.
Evet, şimdi kırk beş gün bekledik. Ardından fiyat altı x yaptı. Projeye güvenip burada hala paramı tutuyor da olabilirim. Ee, veyahut da işte kar almış da olabilirim. Veyahut da bir kısım paramın <laughs> Aynen öyle yani bir paramın bir kısmını da bırakabilirim.
Kârımı alıp sevgilimle tatile de gitmiş olabilirim. Yani,
Ee, paramızın bir kısmını bıraktığımızı varsayalım. Veyahut da
yani kârı alıp sevgilinle tatile gitmene de gerek yok aslında.
<laughs> Aynen öyle.
Yani tek başına kendini ödüllendir.
Şimdi ikinci diğer görselimize geçiyoruz ve diğer görselimizde çok daha farklı bir görüntü var. Bu iki haftalık. Yani şu, e, az önce size gösterilen bölge ilk bölgemiz burasıydı. Ardından burasıydı. Doğru mu?
Evet.
Bu bölge A T H yaptıktan sonra çıktı. E, yetmiş sent civarlarına kadar.
Aynen.
Ve bizim ikinci bir, e, bölgemiz daha var artık. Yani burası ikinci bir bullish.
Evet. Ya fiyat yetmiş sent civarlarına yükseldi. Ondan sonra ben tabii e, Kârı gördüm. Biraz daha almak istedim.
Hı hı.
E, parit, e, güvendim. Projeye güvendim. Biraz daha almak istedim. E, zaman dilimleri arasında geziyorum. altı yedi günlük grafiğe baktım. on günlük grafiğe baktım. on iki günlük grafiğe baktım. Sonra iki haftalık grafiğe baktığımda tam istediğim yapının e, oluştuğunu gördüm.
Yani arkadaşlar az önce burada gördüğümüz yapı, gördüğünüz gibi şurada kırmızı mumun ardından sert bir bullish engulf, ardından iki haftalık yapımızda da farkındaysanız benzer bir yapı içerisinde ve burada da gördüğüm için bu bölgeyi de çizmeye başladım.
Evet, o bölgeyi bekliyorum bu sefer.
Ve bu bölgeyi de bekliyorum. Ben burada kar almıştım yetmiş sent civarlarında. Artık bu bölgeyi bekliyorum. Ekleme yapabileceğim bölge burasıdır.
Evet.
Ben artık paramı kazanmışım, kız arkadaşıma tatile gitmişim, gelmişim. Dedim ki artık bu coin'de ne olabilir?
Aynen.
Hala yatırımcıyım ben ve devam ediyorum. Benim e, giriş bölgesi bulmam gerekiyor. Bu giriş bölgesini bulmaya çalışıyorum. Devam ediyorum. Şimdi çizdik orayı.
Evet.
Ardından o bölgeyi çizdikten sonra arkadaşlar yaklaşık yüz seksen iki gün sonra, yani altı ay, altı ay bekliyorsun.
Bölgeyi ziyaret ediyor. altı ay.
Kız arkadaşım diyor ki altı ay geçti, beni hala tatile götür. <laughs> Beni hala tatile götürmedin diyor. altı ay geçti diyor. Niye götürmedin? Çünkü para yok.
Sen ana parayı yemek istemedin.
<laughs> Çünkü para yok ortada.
<laughs>
Devam ediyorum. altı ay sonra arkadaşlar benim az önce çizdiğim, ee, buradaki stratejime göre çizdiğim bölgeme, burada aldım, kar ettim, sattım. Sonra bir daha geldim, burayı çizdim. Ardından o bölgeye yaklaşık altı ay sonra dokundu ve ben burada alımımı yaptım. Aynı, aynen.
Yani yirmi sentlerden alıyorsun. Ee, üç doksana gidiyor parite. Yaklaşık yirmi x.
Yani ve <laughs> Maldivler'de bir tane veyahut da işte Endonezya, Bali'de mesela böyle takılıyorsun güzel bir villada.
Yani bu sefer Antalya'ya değil de Maldivlere gidiyorsun. <laughs> Evet.
Çok güzel e, bir taktik aslında bu.
Mükemmel.
Yani birçok, şimdi şöyle bir durum da var. Birçok proje e, sektörde yeni başladığı zaman işte atıyorum A P E mesela.
Aynen.
A P E sektöre yeni geldi, işte birçok insan trade etmeye başladı falan filan, aradan haftalar geçti. Benzer yapılar ilk açılmış, yani ilk yeni olmuş coinlerde bu tarz yapılar çok olmaya başlıyor. Ben, benim arkadaşlara tavsiyem, atıyorum herhangi bir yeni bir coin çıktı, çok popüler bir coin. Bu şekilde takip etmeye bakın. Ee, ama zaman aralıklarınız dediğim gibi yüksek zaman aralıkları olsun.
Kesinlikle.
Ee, o yüzden mesela biz burada elli altı gün bekledik geldi. kırk beş gün sonra geldi. yüz seksen iki gün sonra bölgemize geldi.
Ya temel strateji beklemek.
Önemli olan, tabii ki de önemli olan, e, şimdi şey de diyoruz, yüz seksen iki gün e, böyle beklemeyin.
Ne alıp ne satacağım.
Hani yüz seksen iki gün oraya gelmesini beklemeyin. Tamam bekleyin ama o parayı e, değerlendirebilecek şekilde trader odaklı, kısa zaman diliminde para kazanabilecek şekilde e, şey yapabilirsiniz.
Değerlendirebilir.
Değerlendirebilirsiniz. Evet, ondan bahsediyorum. Yani veyahut da değerlendirmek zorunda değilsin. altı ay bir süre bekleyeceksin.
Farklı yatırım ürünleri var.
Tabii ki de altı ay bekleyeceğine altı ay içerisinde eğitim al. Trade, yani araba alıp da satabilirsin.
Araba alıp satabilirsin, eğitim alabilirsin.
Hiç problem değil. Önemli olan burada e, önemli trikleri yakalayıp o işlemleri yapmak.
Şunu diyeceğim, e, yayın öncesi de demiştim. E, bu altı ay otobüs bekler gibi durakta beklemiyoruz.
Evet.
Hani otobüs bekler gibi boşuna zaman be- geçirirsek olmaz. E, bu parayı değerlendirmeye devam edebiliriz. Finansal okuryazarlığımızı arttırabiliriz. Eğitim alabiliriz. E, hani bu sefer mesela para kazandık. E, trade ederek de para kazanmak istiyoruz. E, aynı yapıyı trade'de olursa olmuyor. Yani çok fazla konfirme araç e, yakalamanız gerekiyor. Bunun için de eğitim almanız gerekiyor. E, hani bu yüzden sakince otobüs bekliyormuş gibi değil de bir şeyler yaparak geçirmeniz gerekiyor bu altı ayı.
Hı hı.
Alarmımı kurdum.
Hı hı.
altı ay sonra alarmım çaldı. Alımımı yaptım ve yirmi ikisi afiyet olsun.
Tertemiz hocam. Teşekkür ediyoruz. <laughs> Devam edelim. Bu konu hakkında da e, bu bullish engulf ve bearish engulf'a örnek olarak istersen.
Evet. Müthiş. E, Bitcoin altı bin dolar desteği. E, iki bin on sekiz iki bin on dokuz öncesinde e, iki bin on yedi boğası bitti. yirmi bin dolardan düştük.
Hı hı.
E, piyasalar döngüler içerisinde hareket ediyor dedik. altı bin dolara geldik. E, işte burada dip yapıldı dedik. Alımlarımızı yaptık.
Hı hı.
E, ama dip tabii ki de e, yap, yapılmadı. Dip yapılmadı.
Evet.
Hani dibin yapılıp yapılmadığını bilmiyoruz aslında. Kimse bilemez.
Hı hı.
Dibin yapılıp yapılmadığını bir sonraki döngü başladığında, daha doğrusu bitmeye yakın olduğunda anlıyoruz.
Evet.
Dip şurasıydı diye. Ee, müthiş altı bin dolar desteğinde fiyatı tutan neydi?
Evet.
Yani yedi günlük grafik ile yedi günlük grafik ile bir haftalık grafiğin farklı olduğunu söyledim. Bu grafiği haftalıkta açtığınızda e, yeşil kutunun orada herhangi bir e, engulf yapı göremiyoruz. Ama grafiği yedi günlükte incelediğimizde e, bir tane bullish engulfing yapı görüyoruz. E, tam istediğim yapı, aradığım yapı. E, bölgeye geliyoruz. Alımlar yapılıyor ve o haftalık mum iğneli bir şekilde kapatılıyor. Ondan sonra tekrardan alçalan tepe ve alçalan dipler şeklinde düşüyoruz. Bölgeyi tekrar ziyaret ediyoruz. Ee, sonra sekiz bin altı yüz dokuz bin dolar civarlarına e, doğru sekiyoruz. Sonra bölgeyi bir daha test ediyoruz. Bu sefer yedi bin beş yüz dolar seviyelerine kadar e, sekiyor fiyat. Yani dikkat edin, ilk test ettikten sonra yaklaşık yüzde seksen seksen beşlik bir kar sağlıyor. İkinci test ettikten sonra yaklaşık yüzde elli civarında bir kar sağlıyor. Üçüncü testinden sonra ise yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşlik bir test sağlıyor. E, kar sağlıyor.
Ondan sonra altı bin dolar müthiş, altı bin dolar desteği kırılıyor ve Bitcoin üç bin dolara düşüyor. Ee, bu üç bin dolara düşmesi, e, Mart iki bin yirmi değil, iki bin on dokuz, e, öncesindeki, e, ayı piyasası dibindeki üç bin dolar. E, ancak oraya düşmeden önce nasıl düşüyoruz? Şurada bir tane Bearish Engulfing mum görüyorum ben. Bölgeyi iki kez test ettikten sonra üç bin dolara sert düşüş gerçekleşiyor. Bakın şurada yeşil kutuda Bullish Engulfing var dedik. Alımlarımızı yaptık. yüzde doksan, seksen, yüzde seksen beş, doksan, yüzde elli, yüzde yirmi karlarımızı ettik. Ondan sonra Bearish Engulf, e, oluşumu gördük. Tam istediğimiz yat-, yapı. Kırmızı kutumuzu çizdik. Kırmızı kutudan sonra üç bin dolara, yani bu kırmızı kutu ortalama sekiz bin dolar seviyelerinde. sekiz bin dolar seviyelerinden bakın bu yeşil kutudan habire fiyat sekiyor ve o yeşil kutu sürekli güçsüzleşiyor ve, e, insanlar korkuyor, e, dibi kaçırdım, e, dibi almam lazım, çok fazla kar edeceğim, korkuyor işte dibi kaçıracağım falan filan. Ondan sonra bearish engulfing yapı oluşuyor. Fiyat oraya değip satışlarını yiyor. Ondan sonra sert bir şekilde üç bin dolara düşüyor.
Peki hocam, ben burada short girmek istiyorsam, e, şimdi böyle bir yapı gördüm.
Evet.
Bir engulfing gördüm ve sert bir kırılım görmüş. Ve bu kaç günlük? yedi günlük bir grafik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir hafta sonra geliyor.
Yani yetmiş yedi gün sonra
Ben yetmiş yedi gün sonunda bu bölgeye geldiği zaman short açma ihtimali olabilir mi?
açabilirsiniz.
Yani
Ama tabii ki de şimdi, e, bölge yedi günlük grafikteki bir bölge olduğu için bölge içi bile sadece yüzde on beş yirmi. O yüzden iki x, üç x'lik, e, pozisyonlar, short pozisyonlar tabii ki de alınabilir. Hiçbir sorun yok bence.
devam edelim mi?
E, şunu da göstermek istiyorum. Şu kırmızı yayı herkes görüyor diye düşünüyorum. Kırmızı yayın, e, sol bacağında bir, e, bearish engulfing yapı var. Ama sağ tarafa baktığınızda çalışmıyor. Şimdi önemli olan yapmamız gereken ne? Bullish engulfing ve bearish engulfing mum yapılarını gördüğümüzde direkt atlamamamız gerekiyor.
Evet.
Makro bölgeye geldiğinde o makro bölgeyi küçük zaman dilimlerinde inceleyip ona göre işlem almak gerekiyor.
Hı hı.
Hani, e, sol tarafta direkt görülüyor yani bearish engulfing yapı çalışmamış. Bu yüzden sakin davranıp bölgem geldi hemen trene atlamalıyım değil de sakin kalarak küçük zaman dilimlerinde izleyerek hareket etmek en mantıklısı olacaktır.
Katılıyorum. Çok teşekkür ederiz bilgilendirme için.
Rica ederim.
Devam edelim. Burada da bir e, engulf bölgemiz var. Engulf bölgemize bullish engulf.
Bitcoin iki bin on yedide.
Aynı şekilde burada da anlatacak olursak arkadaşlar, burada da bir e, kırmızı mumumuz var. Ardından sert bir mum. Sert mumdan sonra buranın engulf bölge, bullish engulf bölge olarak alıyoruz. Daha sonra buraya bir yeşil olarak destek ve diğer arkadaşların <laughs> fenomenlerin dediği gibi demand, supply, alıcı, supply pardon, demand, evet.
Evet. Ee, Supply üst tarafta. Yüksek güçlü alıcı bölgesi.
Alıcı bölgesi, destek, her şey diyebiliriz. Tamamen size kalın. Kendiniz isim de uydurabilirsiniz. Yaklaşık e, buradaki e, engulf bölgemize, bullish engulf bölgemize kırk gün sonra geliyor ve e, biz bunu artık okeylediğimiz için bu bölgede yeşilin tam burasında alım yapıyoruz. Yeşilin bu bölgenin altında stop olacak şekilde alım yapıyorum ve trendi izlemeye devam ediyorum. Ve zaten oradan e, Bitcoin altmış dokuz bin dolar seviyesine kadar gidiyor.
Aynen.
Şu an bu, e, onu şu an bunu yapmış olan arkadaşlar muhtemelen bu yayını izlemiyorlardır.
Şunu demek istiyorum. iki bin on yedi bull piyasada boğa döngüsünde çoğu insan tepeden ürünlerini aldı. Ondan sonra ayı piyasası geldi. Ve iki bin on yedi tepesinin sonrasında gelen ayı piyasasının dibi iki bin on dokuz yılının başlarında yapılan üç bin dolar dibi. Şimdi dibin yapıldığını hiçbir zaman bilemeyiz. Tepenin yapıldığını da hiçbir zaman bilemeyiz. Market kırılımlarını beklememiz, izlememiz gerekiyor. Bunun için de boşuna demiyorum, eğitim almamız gerekiyor. Teknik analiz bilgimizin olması gerekiyor. Şimdi üç bin dolar seviyelerinde dip yapıldı. Ancak o zamanlar üç bin dolar seviyesinde e, dip yapıldığını bilmiyoruz. Yani haberlere çıkıp Bitcoin dip yaptı falan denmiyor. Duyuru yapılmıyor. Hani C Z çıkıp Bitcoin dip yaptı demiyor. E, Bullish Engulfing yapıyı gördük. kırk gün bekledik. üç bin dolar seviyelerinden alım yaptık. Fiyat ortalama dört bin beş yüz doların üzerinde net bir bull market kırılımı yaptı. altı bin yedi yüz yedi bin dolar üzerinde de bull makroda bull'u gerçekten onayladı ve tuttuk tuttuk altmış dört altmış dokuz bin dolardan sattık. Yani altcoin'lerde mesela Twitter'da görüyorum, şu altcoin'de iki haftada yirmi x yaptım.
Evet.
Hani altı ay bekledim elli x yaptım.
Hı hı.
Ama Bitcoin'de ben Twitter'da henüz on x yirmi x yapanı görmedim. Ama buyurun buradan yani üç bin dolardan altmış dört bin altmış dokuz bin aralığına.
Evet. Aynen öyle. Evet, bu e, büyük zaman dilimlerinde yapılan analizlerin neticesinde hedef bölgelerimizin gelmesi halinde hemen işlem almak riskli olacaktır. Bu yüzden fiyat makro bir bölgedeyken chartı küçük zaman dilimlerinde izleyerek yukarı yönlü fiyat hareketi oluşabilecek öncü yapıları takip etmek gerekebilir. Gayet çok temiz bir
Yani makro bir bölgeye geldi fiyat. Ee, izliyoruz. Hemen atlamıyoruz trene. Ee, makro bir bölgeyi izlerken tabii kısa zaman dilimlerinde izlememiz gerekiyor. İzlerken e, yukarı yönlü yukarı yönlü e, öncü hareketlerin öncü hareketleri oluşturabilecek yapıyı izliyoruz.
Makro dediğimiz geniş zaman dilimi.
Yapıları izliyoruz. Bunun için tabii ki de bilgimizin olması gerekiyor. Teknik analiz bilgimizin olması gerekiyor. Ee, yapı oluştuğunda trene atlıyoruz. Sonra sağ selamet.
yirmi x, elli x.
Aynen öyle. <laughs> Yatırımcı ile trader arasındaki fark nelerdir? Yatırımcılar yüksek zaman dilimlerine göre hareket ederek herhangi bir ürünü belirli bir fiyattan alıp belirli bir fiyattan satma eğilimindedirler. Az önce bahsettiğimiz muhabbet yani.
Evet.
Traderlar bütün zaman dilimlerini inceleyerek kısa vadeli fiyat hareketlerinde yararlanmaya çalışırlar. Bir trader bir yatırımcıdan daha fazla kazanabiliyorken bir yatırımcı da bir trader'dan daha az kazanabilir. Bu daha fazla kazanır, pardon.
Daha fazla kazanabilir.
Bu tamamen kişinin bilgisi ve psikolojik yönetimine kalmış bir şeydir.
Yani hiçbir trader çıkıp ben en çok kazanırım, bir yatırımcı çıkıp ben en çok kazanırım diyemez.
Evet.
Bu tamamen e, trader'ın stratejisine, e, stratejisine ve psikolojik yönetimine, yatırımcının stratejisine ve psikolojik yönetimine kalmış bir şey.
Hı hı, katılıyorum. Hodl yapmak mantıklı mıdır? Çok önemli bir soru.
Nerede, ne zaman yapıldığına bağlı. Sonuç olarak e, ne dedik? Yatırım yapıyorsak nerede, ne zaman, neye yatırım yaptığımızı bilmemiz gerekiyor. Bu soruları cevaplamamız gerekiyor.
Yani ben az önce anlattığımız konularda e, konular için geçerliyse işte bullish engulf, e, bearish engulf'ı açıkladık. Bu şekilde ben bir trade ediyorsam e, sadece bunun üzerine trade etmemeliyiz bana kalırsa. Farklı yapılar da bulabiliriz.
Yani bu, bunun üzerine yatırım yapıyoruz.
Evet, bunun üzerine yatırım yapıyoruz. Bu tarz, bu tarz bir yapı oluşturduğun zaman kendi içimize e, hodl yapmak bana kalırsa mantıklı.
Çok mantıklı.
Yani e, kırk beş gün dayanacağım. altı x alacağım. Tabii ki de herkes için mantıklı. Ama kırk beş gün dayanmak önemli olan burada.
Kesinlikle.
Ee, ve önemli olan işte kırk beş gün bekledik. kırk beş gün sonra alım yaptık. Alım yaptık, işte bir hafta tekrar e, yüzde elli yükseldi. Satmadık. Hodl yapıyorum. Ardından aldığım bölgeye tekrar gelebilir bu arada. Aldığım bölgenin altına da sarkabilir. Önemli olan yapı bozuldu deyip satabilmek.
Ya şunu demek istiyorum. Maksimalist olmanın bir anlamı yok. Mesela Bitcoin maksimalistleri var, Ethereum maksimalistleri var.
Katılıyorum.
Yani adama mesela nereden satacağını sorsan söylemiyor. Aslında kendisi de bilmiyor. Nereden satacağını bilmiyor. Ancak ben bir yatırımcıysam alım ve satım seviyesi belirli, belirleyeceğim, belirlemem gerekiyor. Alım seviyeme geldiğinde küçük zaman dilimlerinde izleyip alımımı yapmam gerekiyor. Treni atlamam gerekiyor.
Hı hı.
Ondan sonra satım, satış seviyesi geldiğinde ise bu parite daha da yükselebilir. Ee, daha fazla kar etmeliyim, daha çok para kazanmalıyım demenin bir anlamı yok. Satışını yapıp tekrardan yeni fırsatlar kovalamak gerekiyor. Ee, işin özü gerçekten doğru hareket etmek. Psikoloji yönetimi. Ben hep şunu diyorum zaten. yüzde on teknik, yüzde on psikoloji. Yani eğer psikolojisini yönetemiyorsa bir insan istediği kadar teknik bilgi sahibi olsun. Ee, yani gerçekten çok büyük e, zararlar e, maalesef ki yaşanıyor o durumda. E, o yüzden psikolojimizi iyi yönetmemiz gerekiyor. Tepeden alınan bir e, ürün, e, bir hisse, bir altcoin, bitcoin, ethereum tepeden alındıysa eğer hodl edilmez. Yani ben mesela görüyorum bazen adam diyor ki hodl ediyorum. Abi sen hodl etmiyorsun, zararda bekliyorsun.
Evet.
Yani hodl zararda beklemek on sene, e, on sene <laughs> abarttım biraz da on ay, bir sene, iki sene zararda beklemek hodl etmek değildir.
Hı hı. Katılıyorum.
Son slaytımızdı zaten. Değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, sunum bu kadardı. Sunumu isteyen arkadaşlar mailden, şey chatten mail adresini yazarsalar e, gönderebiliriz. Hiç problem yok. Ee, bu arada e, chatte dediğim gibi sorusu olan varsa e, soruları alabiliriz. Duruma göre yayını kapatırız zaten. Bir saatlik kısa bir sunumsal bir yayındı. Duruma göre şey yapabilirim. Sorusu olan varsa alabiliriz arkadaşlar. Ona göre kapatacağız. Hocam Node'u nasıl öğrenebiliriz?
Neyi?
Node. Yani <laughs> ben de ben inan yazılımsal bir şeyse bilmiyorum. Node dediğimiz bu şeyler büyük ihtimal.
Blockchain'deki blokları, bloklardan mı bahsediyor?
Ee, maden blockchain'deki node'lar, evet. Onlardan olabilir.
Yani o tarafta e, pek bilgim yok maalesef ki. Yanlış yönlendirmek istemem. E, yani eğer teknik olarak bir şeyden bahsediyorsanız açıklayayım.
Mesela trade e, madenci, ha tamam, madencilikteki node'lardan bahsediyor.
Yani madenci.
Okey. Node deyince coin de olabilir. <laughs> Yani node coin.
<laughs>
Şimdi mesela e, demiş ki Arda trade daha riskli demiş.
Evet.
Mesela e, şu trade'i eğer bilgi sahibiysen e, teknik tarafta e, riskini o, o şekilde azaltıyorsun zaten bana kalırsa.
Ya bana göre e, ne trade çok riskli ne yatırım çok riskli. Yani kimisine göre yatırım daha riskli, kimisine göre trade daha riskli. Mesela e, Luna olayını herkes biliyor. Yani bilmeyen yok. E, Luna yatırımcılarının milyon dolarları bir gecede bir iki dolara on dolara düştü. Yani ben bunu örnek göstererek yatırım çok riskli diyebilirim.
Tabii.
Yani trade ediyorum. E, bir kurşunumu kaybederim. Fiyat çok düşer, çok yükselir. Bir kurşunumu kaybederim. Ama yatırım yaparken e, Luna gibi bir şey olursa bütün servetimi kaybedebilirim. Hani o noktada bir şey çok riskli demek için yani kişiye kalıyor aslında.
Evet, çok doğru. Ee, arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Ee, YouTube'dan izleyen arkadaşlar için de çok teşekkür ederiz. Ee, bu tarz yayınları Twitch kanalımızda yapıyoruz. Oraya da davetlisiniz. Aynı şekilde YouTube kanalımızı da e, takip edebilirsiniz. Moderatör arkadaşlarımız yazabilir YouTube kanalımızın linkini. Ee, YouTube'daki arkadaşlar için söylüyorum. Bugün e, yayında e, yatırım nedir, yatırımcı nedir, trader arasındaki fark nedir? Bunlardan bahsettik aslında. E, ve bu süre zarfında yatırım yaparken neye dikkat etmeliyiz ve neler kullanabiliriz, bunlardan bahsettik. Bullish engulf yapılar ve bearish engulf yapıların ne olduğundan bahsettik. E, bu tarz yayınları ilerleyen dönemlerde daha da devam ettireceğiz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. E, son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Like'lamayı unutmasınlar.
<laughs> Like, likelamayı unutmayın.
<laughs>
Ee, arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Ee, bir sonraki YouTube videosunda görüşmek üzere.